Bu emerek yapamazsın.
Kavuşmuş oluyor.
Isırmak zaten ayrı bir vahşet.
Isırınca da dişler gıcırdıyor böyle.
Ay limon da hızlı nasıl yenir bilmiyorum ama. Eğilin bakayım oralara eğilin. Yerlere damlatmayın. Hem ziyan olmasın limon hem de hepsi midenize gitsin istiyorum. Ay Sude hepsini ağzına attı. Sude manyak. Limon manyağı. Çekirdeklerini yutmayın, yemeyin. Sonra midenizde limon ağacı çıkmasın.
Gerçekten çok ekşi.
Ekşi mi? Dur. Yüzünüzün aldığı şekli biraz yanaştıralım şöyle. Yakından görelim şu güzel yüzlerinizi. Ekşi yerken ne hale geliyor.
Baba dudağım acıyor.
Işıl'ın Pembe Dünyası.
Merhaba arkadaşlar. Işıl'ın Pembe kanalına hoş geldiniz.
Pembe Dünyası kanalına.
Bugün Sude, ben ve ablam limon challenge yapacağız.
Eyvah, limon challenge'da bakalım o limonları nasıl yiyeceksiniz bilmiyorum yani.
Çok ekşi.
Nereden biliyorsun çok ekşi olduğunu, tattın mı babuşkom?
Limonlar her zaman ekşi.
Evet.
<laughs>
Ama Sude ekşiyi çok seviyor.
Evet, şimdi kuralımız onu istediğiniz stilde yiyebilirsiniz. İster dilimlerine ayırarak, ister ısırarak, nasıl isterseniz o şekilde yiyin. Ama en son ağzınızda da hiç kalmayacak ve ilk bitirene ödül, en son bitirene ceza yok zaten. En son bitiren de yani herkes bir bakıma onları yiyerek
Bu ceza. Limon ceza.
Bir şey diyeceğim mi?
cezaya kavuşmuş oluyor.
Bu emerek yapamazsın. Isırmak zaten ayrı bir vahşet.
Isırınca da dişler gıcırdıyor böyle.
Anne baba.
Evet, birinciye gördüğünüz gibi 5 tane çoko krem ödülü.
Baba en sevdiğim.
Ekşiden sonra tatlı iyi gider diye düşündüm. Şöyle yapıyorum, değiştiriyorum onu. Birinciye 3 tanesi birincinin.
Birer tanesi de kaybettim.
Evet, birer tanesi de geri kalan sırayla kaybedenlerin.
O zaman şöyle birini Işıl'a birini Aslı'ya koyalım. Üç tanesi benim olsun. Ekşiyi çok sevdiğim için özellikle limonu.
İlk sen bitir. Yapma ya. İyi, hazır mıyız şimdi o zaman? Hadi kızlar, şimdi 3'e kadar sayıyorum ve başlıyoruz. 1, 2, 3. Ay limon da hızlı nasıl yenir bilmiyorum ama. Eğilin bakayım oralara eğilin. Yerlere damlatmayın. Hem ziyan olmasın limon hem de hepsi midenize gitsin istiyorum. Ay Sude hepsini ağzına attı. Sude manyak. Limon manyağı. Çekirdeklerini yutmayın, yemeyin. Sonra midenizde limon ağacı çıkmasın.
Gerçekten çok ekşi.
Ekşi mi? Dur. Yüzünüzün aldığı şekli biraz yanaştıralım şöyle. Yakından görelim şu güzel yüzlerinizi. Ekşi yerken ne hale geliyor.
Baba dudağım acıyor.
Dudağım acıyor.
Bitti mi?
Ablam kazandı.
Bitti. Çokokrem çok sevdiğim için yedim bunun hepsi.
Çok ekşi.
Oo.
Her şey çokokrem içinde.
Bakalım bir de Işıl belki ikinci olur. Çok zor.
Baba çok kötü.
Bitirmeden bırakmak yok oyunumuzun kuralında. Öyle pesmiş bilmem neymiş anlamam.
Sude bir dedi ki.
Ben kazandım dım dım.
Evet.
Ay dişlerim.
Ben kazandım dım dım.
Aslı 3 tane çoko kremi aldı bile. Sen bitirdin mi Sude?
Ama buna değdi mi bilemiyorum.
Ama çok kötüydü.
Evet. Kuralımız limonunu bitiremeyen hiç çokokrem alamıyor.
Üf.
<laughs>
Onu da ben alayım bari. Şimdi yiyemiyor sanırım.
Evet. Evet.
Hayır, birinciye gider.
Işıl bitiremezse o çokokrem aranızda kurayla birinizin olur.
Tamam.
Biraz daha bekleyelim Işıl'ı.
Dudaklarım.
Süre verelim mi Işıl'a?
Baba ya.
Dişim çok kötü birbirine değince.
Dişleri şey birbirine değdirsene.
Birbirine değince yarım şu an onu fark ettim.
Benim dudaklarım çok yanıyor.
Baba dudağım acıyor.
Ya.
Evet, galiba Işıl'ın çokokremi gidiyor.
Ben limonda her zaman kazanacağımı zannediyordum ama çok kötü.
Acilen çoko kremi yemem lazım. Dişlerim böyle.
Evet, Aslı sen başlayabilirsin çokokrem yemeye.
Ben de yiyorum.
Evet.
Ama daha şu bir tane kalsın.
Kazana...
Ben de yiyeyim mi?
O bir tanelik, bir tane şimdilik kalsın.
Evet, o kalsın.
Bakalım Işıl belki bitirir, Işıl'ın olur. Aslı, o üç tanesinden bir tanesini bana hediye edebilir misin?
Tabii ki babacığım. Al.
Ay çok teşekkür ederim. Benim de bu
Sonuçta bana bir tane daha gelecek gibi görünüyor.
benim küçüklük çikolatam çünkü.
Sıkamıyorum nedense.
Baba, bunun fotoğrafı vardı benim küçüklük.
Efendim ha?
Ağzım burnum.
Evet.
Hatırlıyor musun? O küçüktü, bütün suratı çikolataydı. <laughs>
<laughs> Aa, onu şeyde çektik Aslı. Küçüklük videolarıma bakarken, resimlerime bakarken, Aslı küçüklük videolarıma ve resimlerime bakarken diye Işıl'ın bir tane videosu var.
Yani bir şey diyeceğim. Sabaha kadar bekleriz bunu.
Orada var o fotoğraf, biliyor musun?
İstemiyor musun?
Ya.
Pes mi? <laughs> Gel taş kağıt makas.
Dur bekleyin biraz daha Işıl'ı. Değil mi Işıl?
Yemeyeceğim dedi. Zorlama istersen baba.
Hadi babam.
Yemeyeceğim.
Tamam. O zaman bu da Aslı'nın taş kağıt makas sonucu Aslı'nın oldu. Evet. Hadi bakalım şimdi hoşça kal yapalım arkadaşlarımıza madem bitiremedin aşkım.
Haydi hoşça kal yapalım.
Hadi hoşça kal yapalım babacığım.
Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Yorumlarınızı bekliyorum. Videomda paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.
Bay bay arkadaşlar.
<laughs> Çok güzel yaptı. <laughs> Hemen kendine geldi.
<laughs> Bebişim benim ya, güzelim benim.
Denizin gözleri yok. Anne nerede?
İçinde balıklar var, yengeçler var ya, onlar işte denizin gözleri oluyor aynı zamanda.
Deniz benim şeyimi ciğer sevmez. Bana bayağı değil dedi.
Ne oldu? 1600 rupi oluyor Işıl'ın.
Aa, üzüntü.
Komik suratlar mı? Elsa da olmuş.
Hey!
Evet, ayı geçiyor size. Ne çıktı içinden?
Ay, bu acıyı şimdi fark ettim baba. Ağzım yanıyor ya. Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Wow, sizleri görebiliyorum. Ay, <laughs> eyvah.
Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın.
Isırdı galiba timsah.
Hoşçakalın.
Uzanacaksın ya da yanacaksın.
Sağ eliniz yeşil. Ya Rabbim.
Yarışmak istiyorum. Önce bitirmek istiyorum.
Bye bye. Bye bye.